Arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu arada bir tane video görmüştüm. Lütfen eğer yani böyle hikayesi ama bunu oyunun yapımcısı onaylamadığı için yanlış hikaye. Hani hikaye yalan. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle treni boyamış ve yani iki trenin arasından giderken ona fark etmeden tren gelmiş.
Hayır, öyle değil.
Evet.
Hayır.
Ama bu hikaye, bu hikayeyi onay, onaylamıyorlar.
O yalan, o yalan hikayesi. Ben gerçek hikayesini biliyorum.
Anladım.
Anlatayım. Yani şey, bu çocuk şey yapmış, treni boyamış izinsiz. E, polis de bu çocuğu yakalamaya çalışmış. E, çocuk polisten kaçarken e, çocuğa tren çarpmış.
Evet, iki tren arasından geçerken fark etmeden tren çarpmış.
Ama iki tren arasından değil o.
Ama arkadaşlar bu hikayeyi onaylamıyorlar.
Arkadaş, arkadaşlar e, bugün Umut'la yarış yapacağız.
Yani yalan.
En çok kim rekor kırarsa o kazanır. Benim şu an yetmiş dört bin rekorum.
Rekoru değil.
Evet, seksen dört bin.
yetmiş altı bin.
Arkadaşlar ki hangimiz daha iyi oynuyor yorumları yazın.
Arkadaşlar bu arada benim adım Umut. Şimdi ben konuştum Umut. Şimdi sen konuş Çınar.
Benim adım da Çınar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hangimiz daha iyi oynuyorsak onu onu da yorumları yazın.
Skorun kaçtı? Skorun otuz bindi. otuz bin.
Hayır.
Yok.
Bakayım. Ee, bir dakika. Hayır, on, benim şu an nerede yazıyordu skorlar arkadaşlar?
Neyse benimkisi. Tamam şuradan bakalım.
Ben gördüğümde otuz.
Şuradan bakalım. on beş bin dokuz yüz elli üç. on beş bin dokuz yüz elli üç.
Ondan birazcık daha şeydi ama neyse.
on beş bin dokuz yüz elli üç.
Bana geçin. Arkadaşlar benim normal skorum oyuna başladığımda üç, üç bin, üç milyar.
Arkadaşlar ben e, biraz geliştirdikten sonra annemin telefonunda tam üç yüz kırk beş bin rekorum vardı.
Arkadaşlar şu anda skor şu anda üçte yalnız.
Neden paraları almıyorsunuz?
Bize özel skor. He, biz skorla birinci olduğumuz için skora bakıyorum. Paraları toplayacak ne oldu? Eskiden bu karakteri, robot karakterini çok seviyordum ama alamamıştım. Şimdi aldım. Ucuz ya.
Zaten ucuz zaten bu Umut.
on iki bin bak kasamıyorum. Çok az kasıyorum.
Artık on iki bin hem Subway Surf'te çok az bir para hem de en kolay kasılan bir para.
Evet. Artık paralar kolay kasılıyor.
Ay, eskiden de öyleydi.
Çınar
Değişen bir şey yok. Sen eskiden küçük olduğun için şey e, güzel oynayamıyormuşsundur.
yok. Aynı oynuyordum ben.
Da öyle olması imkansız Umut. Her, her zaman aynıydı bu. Sadece yeni karakterler geldi o kadar.
Yeni karakteri ben direkt aldım. Bana on iki bin para verdi. Ben direkt aldım. Ama hiç beğenmedim. Çok kötü sadeydi.
Zaten karakterler bir şey değiştirmiyor ki. Sadece senin şekil yapıyor.
Hayır. Benim skorum kaç?
Bakalım dur.
Aa, ben Kaykaycı'yı çıkardım.
Seni geçtim. Benimkisi on beş bin dokuz yüz elli üçtü.
Şunu al istersen.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar olsun, ben yine de paraları alacağım. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar bu arada altı el oynayacağız. Az önce de bir tane video çektik.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ya da iki saniye bile geçmedi video çektik yani. Direkt bu oyuna başladık.
Ay pardon Umut. Ay yanlış oldu.
Skoruna bakalım.
Çok az dört bin. Ben geçerim.
Ben yanlışlıkla öldüm.
Biliyoruz. Öyle bir takılma oldu sende.
Arkadaşlar şu an ben Umut'u bir sıfır yeniyorum. Az önce.
Şimdi ben onu bir sıfır yeneceğim.
Hayır, bir sıfır yenmeyeceksin. bir bir ol. Aa, Umut seni yine geçtim. Sen bin üç yüz on altı yaptın. iki sıfır arkadaşlar.
Zaten altı ile oynayacağımız için bir, iki, üç, dört. Şu anda dört ile oynadık. Yani bende bitecek. Çınar oynayacak. Bir. Ondan sonra ben oynayacağım, bitecek.
Arkadaşlar bir, biz bir dört el falan daha oynayacağız. Sonra da çıkacağız. Bu videolar kısa sürüyor çünkü. Kısa sürecek.
Kısa değil de ben bu oyunu ben bu oyunu pek fazla öyle tutmuyor beni.
Yani kısa sürecek.
Ondan kısa sürüyor. Bu oyun beni pek fazla tutmuyor. Şöyle Çınar.
Yani ben bu oyunu eskiden çok seviyordum. Hala da seviyorum da eskiden biraz daha fazla seviyordum.
Ben eskiden ben eskiden hiç sevmiyordum.
Artık eğlencesi kaçtı bu oyunun.
Bir gün yükledim. Her telefonum sıfırlandığı zaman. Oynamaya başladım öyle. Ama tutmuştu ilk başta. Bir maç oynadım, direkt tutması geçti.
Şu an arkadaşlar şu an benim skorum sekiz bin. Arkadaşlar sessiz kaldıysak özür dileriz. Konuşacak bir şey bulamayız.
Arkadaşlar istediğiniz bu şey var yani oyun. Siz direkt söyleyin. Ben yüklerim.
Yani istediğiniz bu uygulama varsa söyleyin.
Ben şimdi bu oyundan çıkıp uygulama, uygulamalarımı göstereceğim. Abi
Arkadaşlar hatta şey siz hmm, ay ne diyeceğimi unuttum, pardon.
siz
Unuttum.
on sekiz bin oldu arkadaşlar skorum.
Ben bu oyunu pek fazla oynamadığım için.
Ben de hiç oynamıyorum ki. Ben şu an burada oynadım. Daha kaç yıl önce oynadım ben bu oyunu.
Ben var ya bu oyunu hiç eskiden sevmiyordum.
Tam söyledim.
Var ya bir de ben bu oyunu yükledikten sonra bir el oynadım. Bir el daha oynadım. Ondan sonra bir gün geçti yine oynadım. Ondan sonra daha oynamadım. Kötüyüm yani oyunda. Eskiden bunu annemle oynuyordum.
Umut şu an sen beni geçmen imkansız.
Kaç ki?
yirmi sekiz bin, otuz beş bin skorum. Bakayım kaçmış. Arada otuz beş bin. otuz beş bin sekiz yüz yirmi iki. Şu an geçmen imkansız.
Ama bunda biz kafa kafayı şu dördüncüyle kafayı. Arkadaşlar eğer biz yüzümüzü göstermeyi bulursak yüz abonede yüzümüzü göstereceğiz.
O zaten kameradan yüzümüzü gösterebiliriz direkt.
Evet. Onu bulup eğer yüz abone olursak direkt kamerayı açacağım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bir videoda yüzüm gözüktü karanlıkta. Miray Draft'a girerken karanlık olmuş ya. Orada yüzüm gözüktü biraz. Çınar izlediyse izledim mi? O videoyu ben, benim yüzüm gözüktü.
Yok, seyretmiyorum. Çünkü biz YouTube'da kanalımızı bulamadık.
Çok zor çıkmıyordu.
Aynen.
Şimdi çıkıyor. Ama sadece telefonlarda ve tabletlerde. Benim tabletim yok.
Yani te telefonda çıkmıştı arkadaşlar. Televizyona baktığımızda televizyonda bulamadık.
Şu anda bir sürü özel güç oluyor. Değil mi?
Aynen.
Özel güç bırakmadım ben. Şu anda skorum dokuz bin.
Hayır ya, kaç çıktım. Ve bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben e, Umut'u üç sıfır yendim. Neyse arkadaşlar, bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone ol olursunuz. Bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi uygulamalarımı gösteriyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bu, bunların e, birazını çekeceğiz.
Mesela şimdi neyi çekeriz biz? Bir şey daha çek.
Minecraft çekeceğiz birazdan. Neyse arkadaşlar, bay bay.
Dur. Hemen şöyle.
Bay bay.